Ejderhalar ülkesi Natlan'da tanrılar bulunmuyordu. Bu nedenle günümüzden binlerce yıl önce Arkon Savaşı başladığında bu ulus savaştan etkilenmedi. Bir gün Xbalanque isimli ölümlü bir insan ateş hükümdarı Ejderha Şikotalı'yı yenip ölümün gölgesi Ronova ile anlaşma yapınca ilk ateş Arkon'u olması için yükseltildi. Ancak hala bir ölümlü olan Xbalanque kendisinden sonra gelecek olan ateş arkonlarının da kendisi gibi insanlardan seçilmesini istiyordu. Ulusu Natlan'ın olumsuz kehanetlerine karşı gelmesi için bu insanlar bir hacılık yolundan geçecek ve yeni arkonlar olacaklardı. Ta ki bir gün Mavuika isimli bir ateş arkonu 500 yıl sonra yeniden doğup ulusunu kaderinden kurtarmak için kendini feda edene kadar. Geçmişte yaşadığını bildiğimiz en az 10 farklı ateş arkonu bulunuyor ve bu sayının daha fazla olması da oldukça muhtemel. Ama her zamanki gibi en baştan başlayalım ve Natlan'ın ateş arkonları, savaş tanrılarının hikayeleri hakkında neler biliyoruz bir göz atalım. Öncelikle etimoloji. Ateş arkonlarının goetik lakabı Haborym. Bu isim diğer arkonlar, gölgeler ve Genshin'deki önemli figürlerde olduğu gibi bir şeytan ismi. Bazen Aim olarak da geçen bu isim Süleyman'ın Küçük Anahtarı denilen ve Orta Çağ'da okültizmin en önemli eserlerinden biri sayılan bir kitapta geçiyor. Haborym yakışıklı bir yüze sahip ancak 3 kafası bulunuyor ve kafalarından diğeri bir kedi, bir diğeri ise bir engerek şeklinde. Aynı zamanda yılan süren bu şeytanın en önemli özelliği bir meşale taşıyıp her şeyi ateşe vermesi. Diğer lakapları ise Kiongozi ve bu da Swahili dilinde lider demek. Şimdi isimlerini bildiğimiz ateş arkonlarına geçelim. Xbalanque, Maya mitolojisinde kahraman ikizlerden birinin ismi. Bu karakterler tıpkı oyunda olduğu gibi hikayelerinin sonunda tanrı oluyorlar. Ndenge, Fiji mitolojisinin en yüce tanrısı. Okanina, İnka mitolojisinde iki tanrıçanın isimlerinin birleşimi. Mama Coca ve Mama Nina isimli tanrıçalardan biri tüm suların tanrıçası, diğeri ise ışık ve ateşin tanrıçası. Mavuika ise Maorilerin ateş tanrıçası. Diğer taraftan Shumukul, Murata, Glohari, Shulevitz ve Isaya isimleri herhangi bir mitolojiden kaynaktan alınmıyorlar gibi. Bazılarının isimleri değiştirilmiş versiyonları olabilir veya İbranice ya da Japonca gibi başka dillerden alıntılar gibi görünüyorlar. Ejderhaların ülkesi Natlan'da Kukulkan isimli bir ejderha prens insanlara çalınmış alev flojistanı nasıl kullanacaklarını öğretti. Yine de insanlar savaştı ve kimsenin tanımadığı bir adam olan Xbalanque tüm kabileleri bir bir fethetti ve savaşları bitirdi. Bu fetih sırasında Kukulkan tarafından insanlara hükümdar olması için yaratılan yarı insan yarı ejderha olan Okkan ile karşılaştı. Okkan, Kukulkan tarafından tutuklanmıştı. Xbalanque onu kurtarıp yanına aldı. Fetihler bitince gecenin efendisi Xbalanque'ye Natlan'ın kaderinden bahsetti. Xbalanque'nin Natlan hükümdarlığını alabilmesi için ateş ejderhası Şikotalı ile savaşması gerekiyordu.
Xbalanque yolculuğa çıktı. Bu sırada günümüzdeki kabilelerin kurucuları olacak kişiler de yolculuğunda ona katıldı. Xbalanque Shikotl ile savaştı ve ona zayıf noktaları olan gözlerinden saldırdı ve yendi. İkisi de büyük bir yükseklikten düştüler ve öldüler. Xbalanque kutsal ateşte sarıldı ve yeniden canlandırıldı. Zaferinin hemen ardından ölüm hükümdarı Ronova ortaya çıktı ve Xbalanque'ye gelecekte Natlan'da gerçekleşecek felaketleri gösterdi. Xbalanque Ronova ile anlaşma yaparak Pyro Archon'u oldu. Kendisi bir insandı, bu yüzden kendisinden sonra gelecek olan Pyro Archon'ların da tıpkı kendisi gibi insanlardan seçilmesini istedi ve bu kişilerin bir hacılık seremonisinden geçmesini istedi. Ronova ile bir iddiaya girdi ve eğer hiçliğe karşı Natlan'ın insanları kazanırsa bir gün boyunca yeni ulusunu kendi gözleriyle görmek istedi. Ronova eğer yakalanırsa tüm suçu Xbalanque'ye atacağını söyleyerek şartları kabul etti. Xbalanque Shikotl'un gözlerinden birini aldı, diğerini ise insanlar ve ejderhalar arasında bir barış sembolü olarak Kukulkan'a verdi. Bu iki gözün bir daha bir araya getirilmemesi gerekiyordu. Pyro Archon'u olarak seçilmesi ve Archon Savaşı'nın bitmesinin ardından Xbalanque diğer Archonlar ve uluslardan önemli kişileriyle buluşmak için ara sıra Liyue topraklarına gidiyordu. Daha sonra Xbalanque'nin takipçileri Okkanatlan'ın ebedi imparatorluğunu kurdu. Xbalanque Natlan'ın kutsal alevine girdikten, yani bir nevi öldükten sonra Okkan imparatorluğun başına geçti. Ancak Okkan Saurianlara sempati duyanlara zulüm etti. Kızıl gözlü bir genç de bu kişilerden biriydi. Yakalanıp sürgüne gönderildi. Birçok sınavdan geçti ve sayısız felakete göğüs gerdi. Son sınavında Xbalanque gibi ölümlülüğüyle yüzleşti ve altın bir hançerle kendi kalbini söktü. Kendini feda etmesi kabul edildi. Suyun ışık hüzmeleri gibi aktığı krallığa dönmesine izin verildi ve ikinci Pyro Archon'u olarak yükseldi. Bir isyan ordusu toplayarak Okkan'dan tahtını aldı ve Pyro Archon olarak halkını yönetti. Görevi bittiğinde kutsal aleve geri döndü ve Yankı'nın çocuklarının şefi Sakkuk'tan ismini tarihten silmesini istedi. Bu noktadan sonra birçok Pyro Archon'u yaşadı ve öldü. Kaç tane olduklarını hala bilmiyoruz ancak isimleri farklı şekillerde geçen birkaç tanesi var. Bu isimler Obsidian Kadim At isimli eşyanın açıklamasında ve Aşınmış Kadim Ateş'in Efendisi'nin seslendirdiği kişilerde geçiyor. Benzer şekilde bazı silahlar ve görevlerde de geçen isimler var. Burada Nidenge ve Şumuçul'un 1000 yıldan daha uzun süre önce yaşadığını öğreniyoruz. Farklı zamanlarda yaşayan bu iki Pyro Archon'un ikisi de hayatları boyunca savaşmışlar ama ikisi de sona geldiklerinde bu savaşların anlamsız olduğunu fark etmişlerdi. Günümüzden 1600 yıl önce ise Murata isimli Pyro Archon'u yaşıyordu. Murata Genshin mangasında adı geçiyor, hakkında bilgilerin tamamı Vanessa ve Venti arasında geçen kısa bir muhabbetten ibaret. Murata'nın tüm halkı ateş kırmızısı saçlara ve dayanıklı vücutlara sahipti. Aynı zamanda Murata ve Venti birbirlerini tanıyordu. Ancak mangadaki hikayenin geçtiği günümüzden 1000 yıl önce muhtemelen Murata çoktan ölmüştü. Bir diğer Archon Cochanina. Volkan Lord'u Natlan'ın kabilelerine sürekli bulaşıyordu ve bir şekilde Pyro Archonlar tarafından yeniliyordu ama her seferinde geri dönmeyi başarıyordu. Bu sefer de Tollan volkanının altında karanlıkta kalmış ve kaplıca halkının suyuna gözünü dikmişti.
Cochanina onu kandırdı ve derin denize götürdü. Ancak Volkan Lord'u Cocanina'nın sörf becerilerine yetişemedi. Sonunda farkında olmadan denizin dibini boyladı. Bir süre sonra yeniden dönmeyi başardı ama bir daha kaplıca halkına dokunmadı. Yakın bir zamana geldiğimizde ise bundan 500 yıl kadar önce kataklizm gerçekleşti. Bir yeraltı ülkesi olan Khaenri'ah'tan çıkan uçurum güçleriyle güçlendirilmiş yaratıklar tüm Teyvat'ta felaketler ve katliamlara neden oldu. Natlan bölgesinde ise Bakunawa isimli bir yaratık saldırdı. Birçok Pyro Archon'un Bakunawa'yı durdurmak için çabaladığını öğreniyoruz. Cochanina da bu Archon'lardan biriydi. Kulohari, Shulevitz ve Isaya da bu Archon'lardandı. Bu noktada benim için en şaşırtıcı olanı hem Cocanina'nın 1000 yıl önce derken adının geçmesi hem de yaklaşık 500 yıl önce civarında adının tekrar geçmesi oldu. Bir ihtimal Cochanina isminde birden fazla Pyro Archon olabilir ama resmi olarak böyle bir açıklama yok. Yine de etimolojik olarak benzer bir yapı gördüğüm için size de bundan bahsedeyim dedim. Natlan ulusunun ley hatları zayıftı. Bu nedenle hiçlik bu bölgede daha rahat yayılabiliyordu. Hiçliğin geri dönmesini önlemek için Pyro Archon, Natlan halkından en güçlü kişilerin seçildiği Kutsal Alevler Haç yolculuğunu düzenledi ve burada seçilen kişiler Gece Muhafızı Savaşları denilen bir savaşa katıldılar. Bu kişiler hiçliğe karşı baskınlara katılacaklardı. Kutsal alev sönmediği sürece hiçlik üstün gelemeyecekti ve bu seferlere çıkan kişiler zafer kazandığı sürece ölseler dahi hayata geri dönebileceklerdi. Yine de hiçliğin oluşturduğu sorunlar Natlan üzerinde genişlemeye devam etti ve Gece Krallığını dahi işgal ettiler. Son olarak Mavuika'ya geldiğimizde yaklaşık 500 yıl önce bu olaylar yaşandığı sırada normal bir Natlan ailesinde doğmuştu. Çocukluğundan itibaren küçük, saf, yakıcı bir güneş gibiydi. Babasından bilgiler öğrenir, annesiyle maceralara çıkardı. Mavuika yaşıtlarından daha hızlı olgunlaştı. Babasıyla dövüş sanatları öğrenmeye, annesiyle Saurianları eğitmeye gitti. Mavuika daha gençken babası haç yolculuğunda zafer kazanmış ve görkemli bir yolculuğa çıkacağı bir dönemdeydi. Mavuika babası için gururluydu ancak annesinin yüzünde huzursuzluk vardı. Babası gece bekçisi savaşlarına gitti. Bu savaşa giden ekipler zafere ulaştığı sürece savaş sırasında ölen kişiler yeniden dirilebiliyordu. Mavuika'nın babası da bu sefer sırasında öldü ancak canlandırma ayiniyle diriltildi. Bu ayin bir zafer şöleni gibiydi. Ancak Mavuika'nın babası ne kadar dirilmiş olsa da vücudu baştan aşağı yaralarla kaplıydı. Savaşın uzunluğu nedeniyle ölmeden önce yaralar birikmişti ve canlandırma ayini sadece ölümü düzeltebiliyordu. Mavuika savaşın gerçekliğini böylece anladı ve bir daha kimsenin bu hale düşmeyeceği bir Natlan kurmayı kendine görev bildi. Gözleri alevler gibi parladı. Anne babası kızlarının saflığını gördü ve onu onayladılar. Mavuika'nın kararlılığı pekişti ve tanrıların bakışları onun üzerine toplandı. Daha sonra kız kardeşi Hine doğdu. Yine Mavuika gibi değildi. Bazen yaramaz, bazen sessiz ve nadiren itaatkardı. Mavuika bildiklerini ona da öğretmeye başladı.
Mavuika diğer birçok Natlanlı gibi ulusun en güçlüsü olmak için çabalıyordu ve sonunda oldu da. Natlan'ı kurtarma planını kabile şeflerine ve seçkin savaşçılara anlattı. Bazıları tehdidin hala varlığını sürdürdüğünü ve bu nedenle Mavuika gibi önemli bir liderin kaybının günümüzü tehlike altına sokacağını ve belki de bir geleceğin hiçbir zaman olmayacağını söylediler. Ama sonunda zafer ihtimali olan tek plan Mavuika'nın sunduğu plandı ve plan kabul edildi. Plan, Mavuika'nın kutsal ateşe girmesi ve 500 yıl sonra yeniden dirilmesiydi. Bu süreçte isimler ve hatıralar gücü birikecek ve 500 yıl sonra hiçliği yenebilecek gücü üretebileceklerdi. Elbette bu, bugün yaşayan kimsenin aslında asla göremeyeceği bir gelecekte uluslarının kurtulabileceği anlamına geliyordu. Yani kendi hayatları için hiçbir şey değişmeyecekti. Sadece liderleri ortadan kaybolacaktı. Bu, sevdikleri ve ailesi için Mavuika'nın ölümüne eşdeğerdi. Yine de Natlan halkı kendini feda etmeye hazırdı. Natlan'ın isim taşıyıcıları Mavuika önderliğinde hiçliğe karşı savaşa girdi ve hepsi bu savaş sonucunda öleceklerini biliyordu. Amaçları Mavuika'yı kutsal ateşe ulaştırmaktı. Kaplıca halkından Tupac ölmeden önce bunu başardı ve Mavuika kutsal ateşe girdi ve öldü. Günümüzden bir süre önce kutsal ateşten yeniden dirildi. Natlan halkı hemen onu sevdi ve liderleri olarak kabul ettiler. Mavuika bu süreçten sonra birçok olay yaşadı. Kardeşi Hina hakkında bilgiler araştırdı ve onun soyundan gelen bir aileyi buldu. Acil durumlarda her yere hızlıca ulaşmasını sağlamak için Xilonen ile birlikte alev ikizleri yaptılar. Mavuika geçmişten planlar getirmişti ve ejderhalardan alınmış bu planlar sayesinde gizli kaynak mekanizmalarını nasıl kullanabileceği hakkında bilgiye sahip oldular falan filan. Ve böylece bizim de dahil olduğumuz hikayenin olduğu zamanlara geldik. Yeni bir haç yolculuğu turnuvasının zamanı gelmiştir. Tüm kabilelerden temsilciler bu turnuvaya katılmak için Natlan'ın stadyumuna toplanır. Turnuva sonucunda Kachina, Chaska ve Iansan'ın içinde bulunduğu 5 kişi hiçliği durdurmak için gece bekçisi savaşlarına gider. Ama burada Kachina ölür. Elbette diğerleri zafer kazandığı için Kachina da hayata geri dönecektir. Ancak Mavuika Kachina'yı hayata geri döndürmek için kutsal aleve girdiğinde onu ve kadim adını bulamaz. Bizim ve Gece Rüzgarı'nın ustaları kabilesinin yardımıyla Gece Krallığı'na fiziksel olarak girip Kachina'yı doğrudan bulunabileceğini söyler. Bu süreçte kutsal alevin güçsüzleşmeye başladığını anlamışlardır. Böylece kadim isim taşıyıcılarını hızlıca bulmaya yönelik bir plan başlar. Bu sırada Fatui habercilerinden Capitano Mavuika'ya 500 yıl önce ettiği yemini yerine getirmediğini söyleyerek saldırır. Capitano savaşları sonucunda yenilir ve Ororon yardımı ile oradan kaçar. Kachina'nın kadim ismi geri alınır ve Kachina'nın kendisini de kurtarmak için yola çıkarız. Bu sırada Mavuika gezgine daha çok bilgi verir. Gece krallığına girdiklerinde Kachina'yı bulurlar ve kurtarırlar. Mualani ise geçmişteki bir ruh olan Tupac ile temasa geçer ve geçmişin anıları ile dolar. Sonunda Mavuika'nın da yardımı ile Gece Krallığından çıkmayı başarırız. Mualani'nin de eklenmesiyle kadim isim sahibi 4 kişi olmuştur.
Diğer kişiler Kinik, Xilonen ve Iansan'dır. Ve Mavuika'nın planlarının gerçekleşebilmesi için diğer iki kişinin en fazla bir yıl içerisinde bulunması gerekiyordur. Böylece Natlan için savaş dönemi de resmi olarak başlamış olur. Hiçlik saldırıları artmaya başladığı sırada Mavuika ülke genelinde stratejik olarak savaşçılar konuşlandırmaya başlar. Bu sırada gezgin Capitano'dan Mavuika'nın ana planının başarısız olacağını öğrenir. Capitano, Pyronosis'e içeren bir yedek plandan bahseder. Mavuika bilerek bu planı gizli tutmuştur. Çünkü bu planı kullanmak gece krallığını silecektir. Bu da tüm halkının kültürünün ve tarihinin yok olacağı anlamına gelmektedir. Mavuika böyle bir planın olduğunu ama kesinlikle gerekli olmadıkça asla kullanmayacağını belirtir. Gerçek bir tanrı olmasa da yükselmeden önce yaptığı gibi halkı ile birlikte en ön saflarda savaşacaktır. Capitano'nun leh hatlarını yeniden inşa etme ve bu şekilde her şeyi değiştirme planını öğrenen Gezgin ve ekibi Mavuika'ya haber vermeye gider. Capitano'yu ve Fatui'leri durdurmak için plan yaparlar. Burada Mavuika ve Capitano birbirlerini daha çok anlamaya başlar ve Capitano Mavuika'nın planını desteklemeye karar verir. Sonuç olarak Mavuika ölümün gölgesi Ronova'dan edindikleri bir gücü kullanacaktır. Bu sırada Ororon da kadim isimlerden birini alır ve geriye son bir kadim isim kalır. Böylece uçurumun saldırısı daha da artar. Mavuika Gnosis ile yarıkları bir süreliğine tutabilse de uçurum yaratıkları sürekli çıkmaktadır ve Natlanlılar ile Fatuiler de bu canavarlara karşı savaşmaktadır. Savaş gittikçe büyür ve tüm Natlan'ı sarar. Kayıplar verilir, ülke bir felaket içine düşer. İnsanlar ne kadar savaşırlarsa savaşsınlar daha fazla canavar ortaya çıkmaktadır. En sonunda stadyuma kadar geri çekilirler. Bu sırada gezgin Chaska ve kız kardeşi Kuichi'yi görür ve onlara yardım eder. Ancak bu sırada Kuichi ölür ve Chaska son kadim isim sahibi olur. Böylece altı kahraman toplanmış olur ve Mavuika'nın planı başlar. Ritüel yapılır ve son gece bekçisi savaşı başlar. Mavuika yeni elde ettiği güçle hiçlik yarığını kapatır ve saldırısı Teyvat'ın sahte gökyüzünü de ortaya çıkarır. Savaş sonunda Natlan topraklarında sona ermiştir. Ancak Gece Krallığı'nda hala hiçliğin izleri bulunmaktadır ve Mavuika bu izleri de silmeye kararlıdır. Bunun olması için Gezgin'den de yardım ister ama Gece Krallığı'nda sorun yaşamamak için Gezgin'in bir kadim isme sahip olması gerekiyordur. Xilonen kadim ismi dövmeye çalışır. Birkaç gün sonra stadyumun ortasında herkesin içinde Gezgin'in kadim ismi açıklanır. Böylece Gece Krallığı'na gideriz. Burada Mavuika kız kardeşi Hine ile karşılaşır. Gece Krallığı'nda geçmişin ruhlarından yardım alarak ilerleriz ve en sonunda Gosaitot ile karşılaşırız. Gecenin efendisi Gezgin'e Pyro gücünü verir. Düşman Gezgin'i tutarken Mavuika'yı şüpheye düşürmek için başka bir diyara gönderir ama Mavuika kaderinin savaşı sonsuza dek bitirmek olduğunun farkındadır. Natlanlıların dışarıdan verdiği destekle Gezgin ve Mavuika düşmanlarını sonunda yenmeyi başarırlar. Kutlamalar yapılır ancak Mavuika ölmek zorundadır. Bu Ronova'nın güçlerini kullanmasının bedelidir. Ronova gecenin efendisinden Mavuika'yı öldürmesini emreder. Ancak gecenin efendisi başka birinin geldiğinden bahseder. Capitano, Mavuika'nın halkı için yarattığı gelecekte hakkı olduğunu söyler. Kendi insanlarının biriktirdiği ruhlarını kurtarmak için kendini feda etmek ister. Capitano'nun kalbi khaenriah teknolojisiyle birlikte ruhlar için bir kap görevi görmektedir. Kendi ulusundan insanlar ve Natlanlıların ruhları kalbinde saklanmaktadır.
Capitano bu ruhların huzura kavuşması için gecenin efendisiyle birleşmeyi ve Ley hatlarının kurallarını baştan değiştirmeyi planlamaktadır. Ancak Capitano hem ölümsüzdür hem de bu sayede ölecektir. Böylece Capitano Ronova'dan intikam alabilecektir. Ronova istediği ölümü asla alamayacaktır. Capitano Xbalanque'nin koltuğuna ebediyen kalacağı yere oturur. Böylece Mavuika artık ölmek zorunda değildir. Savaş bittikten sonra Ronova ve Xbalanque arasında verilen söz sonunda gerçekleşir. Xbalanque yeniden halkını kendi gözleriyle görmek için hayata döner. Mavuika bir turnuva düzenleyerek onu kendilerine çekmeye çalışır. Herkes onu arar ama bulamaz. Turnuva gerçekleşir ve sonunda Xbalanque hakkında bir ipucu bulunur. İlk ateş Arkon'u bir çocuğun bedeninde yeniden hayata dönmüştür. Ancak bu bedende sadece bir gün kalacaktır. Mavuika ve Xbalanque neler olduğunu birbirlerinden öğrenirler ve sonra güçlerini sınamak için bir düelloya girerler. Bu düelloda çocuğun vücuduna zarar vermemek için ruhlar tapınağına girerler. Ateş sönene kadar savaşırlar ve sonunda Xbalanque kazananın Mavuika olduğunu ilan eder. Mavuika Xbalanque'yi sonunda kurtulmuş Natlan'da bir tura çıkarır ve Xbalanque günün sonunda çocuğun vücudundan ayrılır. Ve hikaye bu kadar. Geri kalanı eğlenceler, gezmeler, tozmalar. En uzun hikaye kesinlikle Natlan'ın Arkonları oldu. Hem bir sürü Arkon olması hem hikayelerinin tam olarak düzgün açıklanmamış olması hem de dağınık olması bunun en büyük nedeniydi. Ama elimden geldiğince toparlamaya çalıştım. Bazı noktalarda net bilgiler olmadığı için bana en mantıklı gelen şekilde toparlamaya karar verdim. Daha önce dediğim gibi mesela Cocanina'nın iki farklı zaman diliminde geçmesi gibi ayrıntılar mesela. Ayrıca bazı konularda hala net bir durum yok. Özellikle kataklizm sırasında olan olaylar konusunda. Yine de benim anladığım şu şekilde oldu. Cocanina kataklizmin ilk ortaya çıktığında olan ateş arkonuydu ve ilk kuralları da o koydu. Bu süreçten sonra birçok arkon çıktı ve en son Isaya ile birlikte kataklizm bitti. Ama hiçlik güçleri Natlan'ı hala kataklizmde olduğu gibi tehdit etmeye devam ediyordu. Bu nedenle Mavuika kataklizmden sonra ama hala hiçlik tehdidi olduğu bir zamanda doğdu. Daha sonraki hikayeyi biliyorsunuz zaten. Bu hikayeye göre Mavuika'dan sonra başka Pyro Arkon'u gelmedi. Ama bazı kişiler hikayenin bu sırada ilerlemediğini de söylüyorlar. Çünkü Mavuika'nın hiçlik tehdidi olduğu bir zamanda doğmasının kataklizm sırasında doğduğu anlamına geldiğini ve bu nedenle Mavuika'nın yaşamında ve sonrasında başka Pyro Arkonların Natlan'ı yönettiğini söylüyorlar. Her ikisi de doğru olabilir ama okuduklarımdan dolayı bana birinci hikaye daha mantıklı geldi. Yine de net bir şey söyleyemem. Ama neyse bu şekilde bitirelim. Hikaye çok daha uzundu ve çok fazla kısalttım ama genel özet bu şekilde. Başka eklemek istediğiniz detaylar ve sorularınız varsa yorumlara yazın. Videoyu daha fazla insana ulaşması için beğenmeyi, yorum yapmayı, hype tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Böylece bana da daha fazla motivasyon oluyor. Yine de bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.